Bodrum Bitez'de kendine ait özel plajı olan yedi yirmi dört güvenlikli, sosyal tesisli site içerisinde şu anda üç artı bir üst kat panoramik deniz manzaralı dairenin terasında çekim yapıyorum. Satılık seçeneklerimiz mevcut olup iki artı bir bahçe kat veya üç artı bir üst kat daire seçeneklerimiz mevcut. Sitemiz oldukça özellikli, kendine ait özel plajı bulunuyor. Kapalı otoparkı, açık yüzme havuzu, kapalı yüzme havuzu, fitness center, sauna gibi pek çok ayrıcalık bulunuyor. Salon açık mutfak kısmımız, V R F sistem, klima, yerden ısıtma sistemi, akıllı ev sistemi gibi pek çok ayrıcalık düşünülmüş. Salonda oturduğunuz yerden tablo gibi bir manzara. Siz de bu projede yerinizi almak istiyorsanız iletişime geçiniz.